Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben Hot Wheels'ların videosunu çekiyoruz. Üç tane Hot Wheels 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 videosu, video kutu açılımı videosu çekeceğiz. Ve abone olmayı ve bildirim zilini açmayı, like atmayı unutmayın. Hayır. Bu birinci
Ne o?
motor.
Göster arkadaşlarına.
Hot Wheels motor.
Evet. Cross motoru mu o?
Evet. Cross motor.
Evet, çok güzel bir cross motoru. Aç bakalım kutusunu.
Açıyorum. Size göstereyim şu. Size göstererek açıyorum.
Evet.
Gidiyor mu? Ve ikinci Mercedes.
Kutuyu göster. Arabayı göster, kamera tut arkadaşlarına. Evet. Bir Mercedes A serisi değil mi?
Evet.
Evet babacığım.
Ve açıyoruz.
Şimdi kutu açılışını yap.
Bunları